Zencefil Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle canınız tatlı çektiği zamanlarda çok kısa sürede hazırlayabileceğiniz marshmallow tatlısı yapacağız. Tatlımız için sadece iki malzemeye ihtiyacımız var. Bir paket marshmallow ve bir paket çikolata. Fırın kabımızın tabanına çikolatamızı yerleştirelim. Ve ardından üzerine marshmallowlarımızı dizelim. 180 derece fırında sadece üzerleri renk alıncaya kadar ısıtalım. Ve sonuç çok lezzetli, yemesi çok keyifli bir marshmallow tatlısı. Farklı tatlar arayanlar için ise kesinlikle birebir. Denemenizi tavsiye ederim. Sizler de denedikten sonra yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu güzel lezzeti beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.